Evet arkadaşlar, bugün kar spreyi yapıyoruz. Buradaki demiri zaten şey küçük çakmaktan aldım çünkü demiri yoktu bu çakmağın. Neyse, ilk öncelikle şu demiri söküyoruz. Sonra şu çakmağın taşını söküyoruz. Bunu. Buradaki yayı çıkartıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu şimdi bu çatala laf yapmayın çünkü şey yapmadım yani. <clears throat> Boş yere temiz çatal şey yapmadım. O yüzden kirliyi seçtim. Şimdi ondan sonra da bekleyin bir. Takıyorum. Buradaki bir artı eksi şeyini de söküyorum. Ondan sonra şu plastik siyah yeri söküyorum. Evet, bunu da söktüm. Sonra şuradaki beyaz şeyi döndürerek çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, bu beyaz şeyi de çıkarttım. Ondan sonra bu çakmağın şöyle içindekileri boşaltıyorum. Hiç oha lan, dik durmuş. Tamam, şunları şöyle köşeye çekelim gereksizleri. Ondan sonra bunun içine yarısına kadar sıvı sabun veya deterjan, bekleyin. Evet arkadaşlar, şöyle şırınga ile şunun şeyini yapıyorum. Bekleyin. Şöyle yapayım. Ses çok osuruk gibi geliyor nedense. Şöyle bakayım kameradan. Biraz daha, çok az. Çok doldurdum gibi ama neyse. Ondan sonra bu beyaz şeyi de şöyle, şöyle döndürerek, elim deterjan kokuyor. Çok da sıkmanıza gerek yok. Ondan sonra içine çakmak gazı veya deodorantın ucunu söküp buradan hava, aman hava diyorum, gaz basıyor. Evet, şöyle yapalım. Reklam değildir. Şöyle basalım. Bismillah. Yeterli. Şu kadar yeterli arkadaşlar. Ondan sonra ölesiye kadar çalkalıyoruz. Abartmayın. iki üç dakika çalkalıyoruz bunu. Bekleyin, ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Biraz daha çalkalayayım. Şöyle gereksiz eşyaları şöyle yana çekelim. Şöyle. Şunların ikisi gerekli bize. İsterseniz takın bunu, istemezseniz takmayın. Bu en gerekli şey, bu olmadan sıkamazsınız zaten. Şöyle biraz daha çalkalayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu takalım arkadaşlar biz. Şekil olsun diye takıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şeye yaramıyor. Çünkü süs olarak yani.
Bismillah. Şöyle biraz daha çalkalayalım. Heh. Şöyle sıkıyorum o zaman. Oo. Oldu. Bende bir tane daha var. Şöyle daha önce yaptım. Şöyle çok harcamayacağım bunu nedense. Ya bunu harcayacağım ya onu. Arkadaşlar yaptıkça doldurabilirsiniz. Şöyle bir çok böyle güzel bir his var. Şöyle çok bulaşmıyor elinize. Video bu kadardı. Bay bay. Gazsız çakmak kullanın genellikle. Hadi bay bay.